Galatasaray laneti nedir? Ramazan bayramının arefesinde Galatasaray ile Beşiktaş karşılaşmış, maç başa baş giderken Galatasaray çok ağır bir şekilde kırmızı kartla cezalandırılmış. Galatasaray maçın büyük çoğunluğunu 10 kişi oynamış, bu süreçte buz gibi penaltısı verilmemiştir. Ayrıca Okan Hoca'nın oyuncularına kağıtla taktik göndermesi Beşiktaşlılar tarafından dalgaya alınmış ve Galatasaray maçı 2-1 kaybetmiştir. Bu maçtan birkaç gün sonra Beşiktaş Göztepe ile kupa maçına çıkmış. Beşiktaş maçın büyük çoğunluğunu 10 kişi oynamış, Beşiktaş'ın hocası oyunculara kağıtla taktik vermiş ve Göztepe kullandığı penaltıyla öne geçerek maçı 3-1 kazanmıştır. Buna Galatasaray laneti denir. Eğer bir takım Galatasaray'ın içinde bulunduğu olumsuz durumu dalga konusu ederse, çok kısa bir süre sonra o olayın aynısı kendi başına gelir. Galatasaray laneti, Beşiktaş'ın ve Fener'in dikkat etmesi gereken önemli bir husustur. Bu konular iyi idrak edilmelidir.
En büyük. En büyük. Beşiktaş. En büyük. Bravo. Well done, man.